Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Baboş T V'den Metiox. Bugün P B A account'unda rek'sai dediğimiz, e, yaratık, kadın yaratığı çözmeye çalışacağız.
Welcome to Summoner's Rift.
Of, sese bak ya, bayağı fazla ha. Hatta oyunun sesini birazcık kısayım. Bu nedir ya? <laughs> Şimdi rek'sai jungle'mış diye duyduk. Zorlanmayayım diye de yanıma şifa aldım. Oyun neden İngilizce diye sorarsanız, e, Türkçe sesleri henüz eklenmemiştir. Bunun neyini ekleyeceğim abi? Bağırıyor mal gibi. Her neyse. Şimdi rek'sai'nin iki tane özelliği var.
thirty seconds until minions spawn.
Biri yer altına giriyor W ile. Bir de yer üstünde böyle yürüyor. Buraya kadar tamam. Pasifi adamlara vururken kırmızımız doluyor burada. Yani hiçbir skill'i bana istemiyor. Bu güzel bir şey. Hmm. W'ye basınca bizim kırmızımızdan yiyor ama canımız doluyor. W'dan birine vurunca da on beş bonustan, e, öfke kazanıyoruz.
Minions have spawned.
Öfke puanı. Öyle yani. Saçma sapan bir şey. E'miz. Evet, bunu açacağız ilk jungle'da diye düşünmekteyim. E, adama vurunca atak speedimiz mi artıyor hacı? Ne yapıyoruz? altmış bir vuruyormuş birine. Şöyle bir deneyelim. Sadece vuruyor ve fury kazandırıyor bize şimdilik. Smite'layalım mı? Bütün skill'leri bir açayım. Ondan sonra teker teker deneyelim arkadaşlar. Az güzel vuruyor bu arada. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama. Oh! Şimdi bunu alabilir miyiz acaba? <laughs> Ha, böyleyken düz vurmuyor Q'ya basınca. Aynen, etrafındakileri vuruyor ama düz vurmuyor. Şu an smite'sız bildiğiniz kırmızı aldık abi. Bayağı güçlü bir şampiyon ha.
First blood.
Helal Jax. Helal kardeş. Ha, bunları alamayacağız. <laughs> Aynen öleceğiz burada. Ha. Bunun düz vuruşları yerine Q'su düz vuruş sayılıyor bak. Anladın mı? Her yere vuruyor ama hani yürürken durdurabiliyoruz. O bir şey yani. W'yu da açtık.
Bu ne bu? Aha. Tamam. Şimdi üç skill'i de açtık. Bir base atalım. Aa, base atışa bak. Çok geri zekalı bir şey.
An enemy has been slain.
<laughs> Şunu alalım da şimdi. Şimdi Q skill'i açınca adama düz vurduğunda etrafında dönüyor. Etrafındakilere vuruyor. Diğer üç hata yani. Belirli bir süre içinde. W skill'i girip çıkıyor. Böyle yani. Ee, etrafımızdakileri görmek zorlaşıyormuş. Şöyle karanlığa bir gidelim ama onları hissediyormuşuz. Yani Rengar gibi düşünün. Rengar'ın ultisi gibi düşünün. Baksanıza abi. Hiçbir şey göremiyorsun. Ama şu alandakileri hissedebiliyoruz. Anladınız mı? Bence anladınız. Buradan heh, Q'ya basınca yer altındayken şöyle saçma sapan bir dalga yolluyor. Yer altındayken E'ye basınca tünel açıyor. Tünel açıyor. Ha, bunu ayarlayamıyor muyuz? Yan yana böyle açtı çünkü. Peki tünellerin içine girecek, gir-, girer miyiz? Çok iyi. Yani tüneller mesela bunlar ne kadar duruyor? Herhalde adamlar yok etmediği kadar duruyordur. Buraya açınca ne oluyor? Buradaki tüneller duruyor.
An ally has been slain.
Oo, süreli bunlar. Süper. Bildiğin şu an jungle bizim mekan oldu yani. Şöyle bir kaydırak yapmayı deneyeceğim de <laughs> buraya bir tünel açayım. <laughs> Hadi bakalım. İşte gank gitsek acaba bu şekilde mi gideceğiz gank'i? Böyle deneyelim. Aynen. Çünkü yer altından çıkınca stun yapıyor. Yer altına girince de stun yapıyor. Çıkınca da yapıyor. Güzelmiş.
Slain an enemy.
Ben ne yaptım bilmiyorum ama öldürdüm. Ve öleceğim galiba.
You have been slain.
<laughs> Yer altından girip çıkınca adamları zıplatıyor. Tamam.
Tünel kazıyor bu da. Şu şekilde deneyelim, tamam. Ultisi de tünellere istediğin yerden ışınlanabiliyorsun diye duydum. Bir de pasifi yüz yirmi atak speed veriyor. Şöyle bir kaydırak deneyelim bakalım. Böyle yapınca hızlanıyor muyuz? Yok, hızlanmıyoruz. Tüh. Yo. Hızlanıyormuşuz artı on beş. üç yüz yetmiş aynen. W'dayken hızlanıyoruz arkadaşlar. Oh. Oh. Bayağı zevkli yani. Ah, buradan buraya kaç saniyede gittim. Bir de lagım var. Lagım olmasa daha rahat. <coughs> Ay. Çok pardon. Ha, ama toplam sekiz tane tüneliniz olabiliyormuş. Bunu öğrendiğimiz güzel oldu. Yer altına girince atak yapamıyor arkadaşlar. Yer altından çıkmak istiyor atak yaparken. Hmm. Bir de atağınızı resetliyor ki Jax'in W'su gibi düşünün. Vurduktan hemen sonra Q'ya basabilirsiniz. Ben altı olmaya çalışıyorum. Hı. Q'miz dolunca da W ile, e, canımız doluyor. Bayağı sağlam bir şampiyona benziyor. Nerf'ler gelir. Şimdiden söyleyeyim yani. <laughs> Karşı jungle'a da gidelim de hemen altı olalım. Aha, şunu kesek. Güzel, bu da stun olmuş.
Seslere bak ya. Bu arada rek'sai, rek'sai dişiymiş arkadaşlar. Artık en seksi şampiyonun, en seksi olmayan şampiyonun kim olduğunu <laughs> görmüş olduk. Ya bu nasıl bir dişi abi ya? Bunu da kim çiftleşir abi? Sa- <laughs> Sakin ol. Baba. Ay, hareketlere bak. Gülüşü nasıl? Dansı nasıl? Dansı size Eternal Nocturne'u andırıyor mu? Andırıyor değil mi? Eternal Nocturne, Eternal skin'i var zaten ya. Hı, belirli bir saniyeden sonra stunlıyor. Burada girip çıkıp olmuyor. <laughs> Şu kurnazlık denedik ama olmadı.
Your turret has been destroyed.
Şöyle alt kata bir ben şey koymak istiyorum. Tünel. Sonra onlara bir gank gideceğim.
Executed.
Ben yokum burada, ben yokum. <laughs> Gankler için de oldukça uygun bir şampiyon. Lag olmasa işte. T B'de çok lag oluyor bende <laughs> arkadaşlar. O yüzden de botlarla oynuyorum. Yoksa normal oynardım ama ben de fail diyeceğim için. Tamam. Ultimiz de açık. Tünele ışınlanıyor ve yüz yirmi atak speedimiz var. Hadi bunu alalım. Hydra kasılır. Yani aynen. Alan vuruyor zaten. Üstüne gidiyor. Hmm, başka yere mi tünel yapsak? Ne yapsak? Şu şuraya yapalım. Ya da direkt ışınlanayım ya göstermek için. Haydi bismillah. Allah! Bu ne lan? Selamünaleyküm. <laughs> Bayağı iyi. Arkadaşlar bayağı iyi. Zevkliye de benziyor. Hemen yer altına gireceğim ne olur. Sonra tünellerden geç. Ve öl falan. Bence gayet güzel bir şampiyon arkadaşlar. Rexar, rek'sai. Bak hep Rexar diyorum. Rek'sai incelememizin, incelememizin sonuna geldik. Ben Baboş T V'den Metiox. Ee, esen kalın efendim.